Herkese merhaba. Bugünkü konumuz şeker hastalığında ozon terapi. Şimdi şeker hastalığındaki ozon terapi gerçekten çok çok önemlidir. Şeker hastalığı 7'den 70'e bütün ülkemizde herkesin bir sağlık sorunu haline geldi. Tabii ki yanlış beslenmelerden dolayı ve organik olmayan yiyeceklerden dolayı. Şimdi dolayısıyla bu şeker hastalığından kurtulmak mümkün mü? Tabii tip 1'de kurtulmak biraz daha zor. Eğer pankreasta hücrelerimiz kaldıysa tabii ondan da kurtulunabilir. Yeni diyet yöntemleriyle, ozon tedaviyle ve bitkisel tedavilerle ondan da tabii ki kurtulunabilir ama asıl önemli olan tip 2 diyabette komplikasyonlar dediğimiz işte ayakta yaralar, böbrekte protein kaçakları, göze vurması, görmeme problemi, damarları çok fazla tıkamaya başlayıp işte unutkanlıklar, Alzheimer'lar falan hepsini böyle bunamalar diyelim. Şeker hastalığının komplikasyonları olaraktan görüyoruz. Şimdi biz ne yapıyoruz bunu? Şeker hastalarında en az 12-14 seans olmak üzere en az hem damardan hem de ayaklarını poşetleyip içerisine ozon vererekten hem de o yaranın olduğu bölgenin nöral terapisini yapıp oranın sinir uyarımını ve damar dolaşımını sağlayarak oradaki iyileştirmeye çalışıyoruz. Zor bir işlem, biraz sabırlı olacak bir işlem. %100 başarılı mı? Hiçbir şeyin %100 garantisi yoktur. Ama hastalarımız bizim dediklerimize uyarsa hem şekerlerini çok güzel düzenliyoruz, hem tansiyonları düzenleniyor, hem kolesterol, trigliserit düzenleniyor, hem de ayaktaki yaralarını Allah göstermesin kestirmeden düzeltmeye çalışıyoruz. Tabii burada birinci önemli olan şey kişinin yeme içme disiplinini tekrardan düzenlemesi. Biz kesinlikle bunlara buğday ürünlerini ve şeker ürünlerini yasaklıyoruz. D vitamini ve C vitamini ve B vitamini. Bunlar da çok çok önemli. Onları mutlaka yerine koymalarını öneriyoruz. Ve haftada 3 olmak üzere, 3 seans olmak üzere ozon terapiye başlamalarını kesinlikle tavsiye ediyoruz. Ozon terapinin hiçbir yan etkisi yoktur. Ozon terapi oradaki damarları genişletir, oranın beslenmesini, oksijenlenmesini sağlar ve kısa ve uzun etkili kimyasal değişimlerini, vücutta kimyasal değişimler başlatarak oradaki yara iyileşmesini çok hızlandırır. Ve dolayısıyla şeker hastalarımıza hiçbir yan etkisi olmayan bu ozon tedavisini öneriyoruz.